Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere deneme bonusu veren sitelerin linklerini vereceğim. Sitelerin linkleri yorumlar kısmındadır. Aşağı kaydırarak bulabilirsiniz. Videoların devamlılığı için videoyu beğenip kanala abone olmayı, varsa fikirleriniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu sitemiz sizlere 275 TL deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi 1275 TL yapıp 1275 TL çekim yapabilirsiniz. Bu sitemiz sizlere 100 TL deneme bonusu veriyor. Bakiyenizi 1000 TL yapıp 500 TL çekim yapabilirsiniz. Sitelerimiz bu kadardı. Yorumlar kısmında linklerini bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hepinize bol şanslar.